Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toilet Defense oynuyoruz. Yanımda Batu var. Dilenerek bir şeyler almaya çalışacağız.
Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs>
Abi bakın siz e, başlıkta gördüğünüz gibi Noob to Pro yapıyoruz. E, aga bak videoya bak. Abi sen e, böyle cimrilikleri görüyorsun şimdi. Ben de veriyor zannettim. Oğlum bir tane kamera oğlum bile vermiyor adam ha. Vallahi anlamıyorum şu insan.
Oğlum adam bana veriyordu, ben kabul etmedim.
<laughs> Cimri oğlum adamlar.
<laughs> Ben daha ciddiyim ondan.
Arkadaşlar hedefimiz Night Train. Bu arada önceki videoyu çok sevmişsiniz. O yüzden çekiyorum. Ya bu arada istediğiniz oyun varsa çekerim.
Aga
Ne lan ne?
oğlum neden yerde?
Ne nerede? Neredesin? Neredesin lan?
Oğlum bu boru sesi değil mi? Bak buradayım, zıplıyorum.
Hah gördüm seni.
Kamera baksana bu yerde. Düşen boru değil mi oğlum o?
Bu şey mi diyorsun? Siyah biliyor mu diyorsun?
Evet. <chuckles> Boru.
Ya ben de bir şey zannettim ya.
Düşen boru.
Dur.
Düşen boru.
Spam atalım azıcık. İnşallah şimdi uyarı yemeyiz. <laughs> Please one minute.
Ben senden daha hızlı yapıyorum. Ben senden daha hızlı yapıyorum. Ban yeme hızı. Ban yeme speedrun'u.
Ya vallahi ban yeme speedrun yaparım. Hiç sorun olmaz yani.
Ne ban yemişiz.
<laughs>
Speedrun'da daha hızlı. Ban yeme.
Vallahi seni e, ban yeme hızın vallahi speedrun'ına geçiyor herhalde. <laughs>
Ben ana hesaptan, ben ana hesaptan please donate giriyorum.
Oğlum çıktın mı oyundan lan?
Yo.
Ha tamam.
Ana hesaptan please donate gireceğim.
<laughs> Reklam yapma bari oğlum. Aga please unit diyorum, takas satan yok.
Biraz
Bence server değiştirelim. Sence?
bence de.
Tamam değiştirelim.
Şimdi söyle.
Aga e, normal server şu girelim daha iyi ya. Public serverlarda daha iyi çıkıyor. Olmazsa e, easy yapmaya çalışırız. Hmm, tamam. Lan şarkı ya, telif yedirme bizi. Lan dur. Ha tamam geçti. Please one unit diye spam atıyoruz. Hadi şu an çok sıkıcı e, konuştuğuma inanıyorum. Ama ne yapayım ki, adamlar doğru düzgün bir teklif vermiyor. Selamünaleyküm. Oha, alanı spam'a bak. Oğlum ne biçim spam atıyorsun?
Please donate check.
Prisonet mi çekeyim? Onu çekersem şey yaparım.
Please. Oğlum please donate check spam atıyor.
<laughs>
Anlarsın ya. Ben summon yapıyorum. <chuckles> On, yüz, yüzden summon yapacağım ben. <chuckles>
Aa, aa bir şey verecek galiba. Please one unit yazdım. İnşallah iyi bir şey verir. Vermiyor musun kardeşim? Abi herkes ne kamera babamı veriyor bana ya? O, ona bile Ginger dedi adam, yemin ederim bak.
Kamera woman eli. Dın.
Please one unit diyorum.
Aga herkese trade at bence.
Aga bu Türkleri anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Ben olsam en azından birkaç şeyler veririm insanlar. Veriyorum da. Heh. Please one unit diyorum. Aynen, bence de herkese trade atayım ya. Bak abi adam direkt Dejan dedi. Herhalde seni ben zannediyor adamlar. <laughs> Ben de Trading Plaza'ya gireceğim galiba.
Oha. Adam Dancing Speaker Woman verdi. Vermedi ya.
Tam e, kabul olurken.
Anca troll.
Hadi kardeşim ne veriyorsun hadi. Oğlum ne yapıyorsun bak ya, sapık mısın ya?
<chuckles>
Şimdi girdik yine. Aga şu oyuna bir güncelleme gelmedi ya.
Ya <unintelligible>
Güncelleme gelse size hemen çekeceğim zaten. Şimdi herkese e, en hızlı şekilde trade atmaya çalışıyorum. Oh. Altı kliklerle gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Please one need diyorum. E, veriyor musun? Hadi ver ya. Aa dur diyor. Evet. Evet dedim. Lan ne diyorum oğlum ben bunu? Tamam. Tamam.
Ayberk sana trade gelmez inşallah.
Ne diyorsun oğlum?
<chuckles>
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Herkese atıyorum da ben. <chuckles> O yüzden.
Bari şuradan teşekkür ederim. Lan. Ya troll yapacaksın gerçekten. Bu arada arkadaşım, e, bak arkadaşım diyorum. Buradan beni izliyorsan selamlarım olsun. Lan Türklerden bir şey almayacaktım, unuttum ya. Neyse bir şey olmaz. Bu bir kerelikti arkadaşlar, unuttum ya. Kuralları söylemeyi unuttum.
Ne oldu?
Aga Türklerden hiçbir şey almayacaksın.
He.
Unuttuk oğlum biz onu. Onu öyle yapalım da boş yere e, şey Türkleri şey yapmayalım.
Ben
Ama
Oğlum bana zaten Türk atmıyor ki.
bana Türk verdi. O da benim gibi Bacon'dı. Yok. Veren yok. Biz İngiliz'iz kendi işimiz arkadaşlar. <laughs> Aa yanlışlıkla Dejain dedim trade'e ya. Neyse sıkıntı olmaz inşallah. Please one. Abi Dejain mi diyor? Hah. Please one need. Oğlum bana ne diyorsun ki? Benim bir şeyim yok. Bak bunlarım var. Bunlara bir şey veriyorsan ver. <laughs> Yani vereceksen ver yani.
Ne izliyorsun oğlum?
Ben mi?
Hı hı.
Ne gibi? Bir şey izlemiyorum.
Şaka yaptım oğlum. <laughs> Bir şey. E, please bana unit. Bak abim bir tane bir şey vereceksin ya. Oğlum sinema mı vereceksin? Heh, kırk elmas mı vereceksin? Ne mi? Oğlum adam bana bir elmas veriyor. <laughs> Aldığınız tekliflere bakın arkadaşlar ya.
Aslen bin elmas her şey alıyorsun bir elmas.
Bir elmas. Hadi alalım bir şeyler. Bayağı bir şey alalım. Ee, e, e, e. Ya takas atan da yok ki. Please bana net diyorum. Ya bak bu direkt dereceden diyeceğini hissediyorum arkadaşlar. Eminim de öyle yapacak. Bak şu güzel ya. Arkadaşlar biz Shell'de aldık. Çok iyi.
Evet.
Arkadaşlar Shell'de veren olmaz zaten ya. Please one unit diyorum. Please. Yazdım.
Ben ana hesapla gelsem olur mu?
Ne yapacağım ki?
Oraya. Shield kameramana hani Mighty Trade diyor ya. Sinan verin diyecektim de. Ben zaten Sinan trade etmiştim doğru. <laughs> Unuttum.
Evet. <laughs>
Çok zekiyim.
Arkadaşlar biz bayağı bir şeyler yaptık. Artık Türkiye modu geçiyoruz. İsterseniz diğer videoda onu çekebilirim. Oha bunları mı veriyor gerçekten? Bunu verirse biz bayağı bir gelişiriz. Epic alırız oğlum biz bununla. Tamam. Sen kralsın lan. Kralsın verirsen.
Ne oldu? Ne verdin?
Kralsın. Oy güzel güzel.
Ne verdin?
Biz bununla bir epic alırız.
Türk'ten mi aldın? Türk'ten mi aldın?
Yok. İngiliz kanka. Aa beleş veriyor. Çok iyi. Çok teşekkür ederim. Türk değildir. Kanka kamera helikopter verdi biri bana beleş. Oha.
O iyi.
Oğlum herkes bana trade atıyor. Oğlum çok iyi şeylerim oldu. Bak bir tane epic, e, üç tane rare'ım oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen geliştik yani. Siz bir düşünün.
Oğlum ben, sen beni geçtin.
Aga ben istemeden geçtim. Boş ver zaten yarış yapmıyoruz. Adam gel galiba ana hesapla geldi sanırım. Aynen ana hesapla geldi sanırım. Aynen. Adamda U T C var. Ee, şimdi birazdan trade yapmaya çalışalım. Ama çok iyi oldu bu. Ben sana attım yanlışlıkla.
Ben bana bir şey vermeyenlere ana hesapla geleceğim. Suggest T V, Shield göstereceğim, adam edeceğim ya. Allah Allah.
Bence öyle, bence benim gibi noob'dan pro yap. Öyle yap benim.
Eyvallah. T V'men'le kameraman verdi. Çok sağ ol kardeşim.
Kim verdi? Adı ne?
Bilmiyorum, bakmadım.
Oo, Scientist Team Man var adamda.
Ama İngiliz.
Ama alamayız.
Kesin İngiliz bu arada.
Ad, adı nasıl bir şeydir acaba? Dın dın.
İngiliz bir adı vardı. Ama benim gibi noob'du o da.
Dur şunları almaya çalışacağım. Bir tane aga. Bir legendary bak. Bir legendary. Bir leg. Please. Please. One leg diyorum. Ayak demiyorum bu arada.
Kule kullanıyor mu vermiyorlar acaba?
Haberiniz olsun, kısaltma yapıyorum.
Ben şu an hiç kule kullanmıyorum.
Dın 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 dın.
Biz nasıl Roblox'u iş yapacağız?
Şu... Ne yapacağız?
Hani Roblox U I'si var ya, yeni menü falan.
Ha, bilmiyorum ben, ben bilmiyorum.
Onu Roblox'u bir
Selam diyorum. Yine ne vereceksin bak ya. Bir tek bunu alacağım galiba eşyalar.
Roblox'u silip indir yaptım, yine olmadı aga.
<clears throat> Hatta bak videodayım yazayım bakalım ne yapacak arkadaşlar. Aman lan, yanlış yanlış oldu.
Oley be. Kart Speakerman aldım beleş İngilizcem.
Videodayım yazdım.
Ne oldu?
<clears throat> Çocuğa yazdım. <laughs> Belki izler şansı kendisini görmüş olur. İzler, beni buradan izliyorsan selamlarım olsun.
Kim nerede? Kim nerede? Kim nerede?
Yasin T R adı.
Ta T R yazması zaten bilmeyecektik.
<laughs> Harbiden. Şu an direnmeye çalışıyoruz.
Oo, oo, adamla neler? Kamera woman mı? Sağ ol abi ya. Yok böyle bir şey. Senden daha kralı yok ya. Ona da ver.
Vallahi aga beleş beleştir yani. Alırsanız alın. Bakın yani görün. Siz görün diye böyle bir şey yapıyorum. Yoksa ben yani kendi hesabıma aktarırım. Bu arada on dakika olmuş. on beş dakikada bitiririz diye düşünüyorum. Bence öyle, öyle yapalım. <clears throat> Ee, şimdi bence server değiştiriyorum ben. Ben server değiştiriyorum. Haberiniz olsun. Galiba değiştireceğim. Mantıyı da atmayacak galiba. <clears throat> Tamam. Ah. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yapalım. Hatta biz bir medium deneyelim. Ben medium deneyeceğim arkadaşlar. Equip best dedim. Tamam. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Hem görmüş olursunuz. Ee, ama arkadaşlar bayağı bu seriyi uzatacağım sizin için. Bu seriyi beğenirseniz vallahi çekerim hep. Bence medium yaparım ya. Ana kamera helikopterini unuttum. Şaka gibi ya. Hemen kamera helikopteri alıp gelelim. Ama yani ben niye böyle yapıyorum? Lobby. Çek. Tamam tamam tamam. Tamam. Abi kamera helikopteri taktım zannediyorum ben de ya. Bir an öyle zannediyorum.
Oo, Please Donate'den dört Robux kazandı. <laughs> Adamın ismini bilmişim.
dört
Adamın yaşını bilmişim. Oo. Hem bu oyundan kazanıyor hem de
B plus on üç diyorum. Aa yine kameraman aldım oğlum. Ya şu baconlar. Kral diyecekken vermeyecek. Aa abi kral mı? Vallahi kral şu insanlar bakın. Ya yani insanlara yardımcı olursanız yani Legendary mi veriyordu o bana? Bir dakika. Legendary mi verecek? Yok kameraman. Evet. Tamam.
Hayır vermeyecek. Dıdın dıdın.
Oğlum adamla boş boş trade yaptık, anlamadım ben. <laughs> Neyse. Şakalaşmayalım ve bak taktım değil mi? Tam takmış. Dur. Kameraman yerine şunu takalım daha iyi yani. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi medium'u deneriz.
Diyecek.
Bence medium'u yaparız diyorum arkadaşlar ya. Bakın. Kesin kamera helikopterle tek başına yaparız ama ben yine de diğerlerini kullanacağım. Ya
Bana üç Robux gelecek var.
ne?
Please Donate'ler Robux aldım ya. üç Robux daha geldi.
İyi, ben de A F K bırakırım artık.
Keşke şey almasaydım ya. O üç Robux'luk hani var ya.
Ha aynen, şey benim gibi elf yapar mı?
Keşke almasaydım.
Bu arada yapar mı ya?
Keşke yaptırırdım oğlum. Keşke yaptırırdım daha iyi.
Arkadaşlar şimdi deniyorum ve oh my <laughs> gosh. Gidişe bakın şunun ya, çok tatlı. Ee, geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Niye gelmesinler zaten? Enayi ya. Ben ilk önce arkadaşlar helikopteri upgrade yapmayı düşünüyorum. Bakalım tek başıma medium yenebilecek miyim? Hedefimiz zaten belli. Yani skip verdim. Biraz hızlı yapmaya çalışacağım. Videoyu şimdi kaynatmamak için. Kardeşim vur artık. Zaten arkamdan geliyor. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin. Arkadakileri şimdi döveceğiz onları. Ya biraz e, şimdi küçük izleyenler olabilir diye şey yapıyorum. Haberiniz olsun. Yani bilmiyorum. Bazen izleyenler var. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum. Çekiliş yapacağız. Ee, yüz abonede Titan çekilişi yapacağız. Haberiniz olsun. Yani katılmak için şartlar bu. Abone oldum. Like attım. Şu challenge yap. Yani challenge isterseniz şu challenge yap diyeceksiniz. Ya da şey diyeceksiniz. E, abone oldum, like attım. Discord'una katıldım. Ya da Discord'unuz yoksa arkadaşlar e, direkt yoruma Roblox isminizi yazın. Ve bana arkadaşlık atın ve bekleyin. Çekilişi öyle yapacağım. Haberiniz olsun. yüz takipçi olmamız gerekiyor. Büyük ihtimal challenge'lar da yaparız. Ya biraz bir tane videodan e, örnek almış olabilirim. Yani çalmış demeyin. E, umarım izin verirsin abi <laughs> diyorum. Ne diyeyim. E, şimdi şunları bir keselim. Ya skip verdim.
Al. Oo, adam iki tane kule veriyor.
Neyden ver? Ne kule? Hangi?
Kamera, kamera attak helikopter ile surve
Kamera helikopter mi veriyor?
he bir de survillen kamera survillence kamera bunu veriyor.
Verdi mi?
Verdi tabii.
Oğlum bana da verdi.
Ve
He. Aynı, aynı diyoruz şu an. Ben sadece X-Suite kameramenim var iki tane, o kadar.
bende bir tane epik var. Large kamerayı saymasak iki.
Arkadaşlar kamera helikopter <laughs> değilmiş, daha yeni fark ettim.
Kamera helikopter iyi lan.
Evet oğlum, ben medium yaparım bence onunla. Yani yeni başlayanlar bence benim gibi yapsın, noob'dan pro'ya direne direne böyle ilerleyeceğiz. <laughs> Seri de böyle ilerleyecek zaten.
Nasıl bir? Bence o epik olmamalıydı. Yanlış olmuş.
Zaten Epic'i Türk'ten almadım. Aynen. Türk'ten almamıştım galiba. Yabancıdan aldım diye hatırlıyorum.
Tamam bu arada o epik olmamalı ya. Çok saçma olmuş.
Kamera helikopter mi?
Evet oğlum, Legendary olabilmiş.
Yok ya, gücünü arttırsa ya da aynen Legendary de olabilir aslında.
Alana baksana. Alanı güzel yani. Alanı güzel de.
Aynen, Max'ı çok iyi. Legendary edebilecek kadar iyi arkadaşlar.
Allah dolanmış bir
Gerisini siz düşünün yani. Yani ben bile öyle diyorum.
video bitti mi?
Lan ne video bitmiş oğlum. <laughs>
Bir.
Şey kanka ne oldu ki?
Neyse.
Bir yere gideceksen mikrofonu kapatabilirsin. Çünkü e, videomu yaptıktan sonra video bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar e, dediklerimi yaparsanız sevinirim. Aga her şeyi unutmuşum ya önceki videodan. Önceki video iptal oldu o yüzden. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım diyorum. Ee, yani yaparsanız seviniriz.
Aynen öyle.
Zaten abone olmazsanız çekiliş de olmaz yani. Gerisini siz düşünün. Sizin kararınız. Bunun
Yapmayınca patlıyorsun.
yani yapmazlarsa kendileri bilir kanka. Yani Titan isteyenler yani bilmiyorum.
Şaka yapıyorum zaten.
Titan büyük ihtimal en çok şey isteyecek, isteyeceksiniz. Upgraded e, Speakerman istersiniz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle o olur. Ya da bilmiyorum. Cinnamon de yapabilirim. Cinnamon e, daha ucuza patlar ve daha hızlı gelir. Haberiniz olsun.
Sen server mı değiştirdin Ayberk?
Yok kanka, ben şu an medium yapıyorum. Noob'dan Pro'ya. O yüzden öyle yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi bakın yani bir tane bir kule sahibi adam öyle bir şeyler verdi ki bakın hepsini tarıyor şimdi teker teker tokur tokur. Hayır, ölüyorlar şu kameraman. Neyse tamam, bir tane daha geldi.
Ben hard yenerim kuleyle. Ben hard yenerim aga.
Kanka hard yani imkansız.
Yenerim oğlum. Yapın zaten.
Yenemezsin.
Medium yapayım o zaman.
Yani medium yapabilir. Ben bile medium yapıyorum şu an.
Ben hard yapacağım.
Neyse sen, sen bilirsin.
Evet.
Aslında sen de video çekebilirsin ha.
Yavuz'un
Öyle de yapabiliriz aslında. Ee,
Ben kuleyi takmıyorsun. <laughs>
ben de öyle oldu işte ya. Şimdi bakalım ne gönderiyor. Ne gönderiyorsun? Atmadı.
Benden daha zeki biri yok ya.
Yok kanka, aynısını ben de yaşadım. E, klip istedim. Atmadı. Çok gıcık oldum.
Bizden daha zeki birisi yok bu arada bu dünyada. Bizden daha zeki biri varsa o da Aynen.
<laughs> Ya ben skip veriyorum ya. Çok iyi arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi bu kadar geliştik yani. Siz düşünün gerisini. Ben niye hep aynı kelimeyi kullanıyorum? Ee, arkadaşlar büyük ihtimalle bayağı bir gelişirim. Valla e, seriyi bayağı bir devam ettiririm diyorum. Siz tabii severseniz. Yoksa bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi size bir sözüm olacak. Yani sözüm derken e, arkadaşlar bu oyunda ne kadar e, şey, neler olursa ol, olsun pes etmeyin.
Evet, tuvalet
Bu kadar. Yani pes etmeyeceksiniz. Pes ederseniz kaybedersiniz. Bunun gibi düşünün.
Hard yapmayan da ne bileyim yani.
Hard yapamayanı ne?
Hard yapmayan da ne bileyim yani.
O zaman sen niye yapamıyorsun?
Yaptım, girdim. Girdim ya.
Neyse tamam yani. Şimdi başlamayalım.
Oğlum ben normal yapıyorum ama hesapta.
Oğlum Vokum nasıl yenecek? Ha, aynı hesapta yapıyorsan tabii yaparsın oğlum. Nelerin var senin? Ha?
Oğlum, oğlum kamera atla helikopter defansta bok gibi.
Dön dön.
Kaçırdım. Bir şeyi kaçırdım. Seni çöp, seni garbage. You stupid.
Ne diyorsun oğlum? Sus lan.
Dünyanın en kötü kulesisin. Seni çöpe atacağım dostum.
Şimdi arkadaşlar altı skip açıyorum artık. Ne diyeyim?
Ben mi açayım?
Açıyorum.
Ya? Allah rahmet
Ölürsek de sıkıntı olmaz ya.
eylesin. Ölelim.
Büyük ihtimalle ölmem ama. Lan
Oğlum bu kule çok çöpmüş. <laughs> İyiymiş diyeceğim bekledim.
bu kalsın böyle ya ya da.
<laughs> İyi diyeceğim bekledim bu arada. <laughs>
Böyle yapalım. Skip verdim.
Buna, buna tekerlek koyup döndürebilirlermiş pervaneyi. Çok
Oo abi bak şunu yapınca rahatlıyorum ha. Bunu zaten bunu siliyorum ya arkadaşlar.
bunu kule oğlum, çöp bu kule.
Şu dandik zaten.
Bu, bu, bundan daha kötü bir kule yok. Var. O da Korku kameraman.
Kamera babam. Bence kameraman daha iyi oğlum kamera babamdan.
Oğlum korku kameraman çöp. Hiçbir işe yaramıyor.
He, Korkut mu?
Evet oğlum.
O da çöp ya.
Bak, kamera
Arkadaşlar en kötü mitik bence ama çok değerli. Ben sevmiyorum bunu.
atak helikopterden daha kötü oğlum.
Ana! Lan öleceğim galiba. Altı skip açmasaydım keşke.
Allah rahmet. Sana Allah rahmet eylesin o zaman. Ben
Yok ölmem bu arada. Yok ölmeyeceğim, ölmem.
altıncı meyve geldim. Sen eziksin. Hard yapamıyorsun sen. Ben hard seçtim. Medium değildir umarım.
Hayır. Skip ver, skip ver. Hayır ya.
Aga bir tane daha bir tane daha dört Robux alsam olur mu ya?
Lan. Lan öldük arkadaşlar ya. Neyse bugünlük bu kadardı. Ee, bu seriyi devam etmemizi istiyorsanız.
İstemeyin. İstemeyin lütfen istemeyin.
Ya oğlum bak. Vallahi bir de çekmem bak senin bir daha.
Şaka yap. Tamam tamam isteyin isteyin. Abone olun.
<laughs>
Like bak. Abone,
Aynen botun dediğini yapın. <laughs> Biraz zorla bir şey de dedik ama.
abone atın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Abone at.
Görüşürüz.
Abone olun ne lan?
Seviyorsunuz. Bay bay.